Hapishaneden kaçmak için hazırladığı zekice planları, abisine olan muhteşem sevgisi ya da canını defalarca tehlikeye atışıyla hatırlarız onu.
He's my brother.
Kimimiz tarafındansa Kaptan Cold olarak bilinir. Eğer onu dizilerden hatırlamıyorsak, milyonlarca insanın önünde gay olduğunu açıkladığı basın toplantısıyla hatırlarız.
I wasn't born in this country. I didn't grow up in any one particular religion. I have a mixed race background, and I'm gay.
Bir dönem aldığı kilolarla eski halinden çok uzakta görünse de o birçoğumuz için dizi tarihinin en önemli isimlerinden biri.
Sorry, pal.
Wentworth Miller, Amerikan bir anne ve babanın çocuğu olarak 2 Haziran 1972 tarihinde İngiltere'de dünyaya geldi. Annesi Roxanne bir öğretmen, babası ise Oxford gibi bir üniversitede burslu olarak okuyan bir avukattı. Aile kökenleri ise çok karışıktı. Babası Afro-Amerikalı bir melez, annesinin soyuysa Suriye ve Lübnan'a dayanıyordu. İki tane de kız kardeşi olan Wentworth Miller başarılı bir öğrenciydi. İlkokul eğitiminin devam ettiği yıllarda tüm aile Amerika Brooklyn'e taşındı. Burada Midwood Lisesi'ne devam etti ve ünlü hümanist yazar Charlotte Perkins Gilman hakkında hazırladığı 116 sayfalık teziyle okulun gözde isimlerinden biri oldu. 1995 yılında Princeton Üniversitesi İngilizce bölümünden mezun oldu. Herkes onun muhteşem bir yazar olmasını beklerken o kariyerine oyunculukla devam etme kararı aldı. Bu yüzden mezun olduğu yıl Los Angeles'a taşındı. Yıllar sonra bu uğurda harcadığı emeği şöyle anlatacaktı. Yıldızlığa giden yol kayalar ve dikenlerle dolu. Pek çok üzüntü ve başarısızlık yaşadım. Defalarca barikatlarla karşılaşsam da hedefimden asla uzaklaşmadım. Bu başarıya ihtiyacım vardı. Ben de yapmam gereken ne varsa onu yaptım.
Welcome to Prisneyland, fish.
Wentworth Miller ilk rolünü Buffy the Vampire Slayer dizisiyle aldı. Dizinin 5 Mayıs 1998 yılında yayınlanan Go Fish bölümünde bir deniz canavarı olan Gage Petronzi rolünü oynadı. İlk başrolü 2002'de ABC'nin mini dizisi olan Dinotopia'da canlandırdığı hassas, içe dönük ve kırılgan olan David Scott rolüydü. 2003 yılında Anthony Hopkins'in muhteşem filmi The Human Stain isimli yapımda usta oyuncunun gençliğine hayat verdi. Anthony Hopkins'in söylediği kiloya ulaşabilmek adına bu rol için aylarca rejim yaptı. Aynı yıl gişede büyük bir başarı elde eden Underworld filminde Michael Corvin karakterinin arkadaşını canlandırdı. 2005 yılında ise Fox'un muhteşem televizyon dizisi Prison Break'te Michael Scofield karakterine hayat verdi. Dizide abisi Lincoln Burrows işlemediği bir suçtan dolayı idama mahkum olur. Michael ise abisini kurtarmak için suç işleyerek hapse girer. Bir inşaat mühendisi olan Michael hapishanenin dizaynını kendisi yapmıştır. Bu yüzden onu cezaevinden kaçırabileceğine inanır.
Hapishanede karşılaştığı zalimliklerse diziye heyecan katar. Ayrıca dizideki karakterlerin hepsinin ayrı ve ilginç hikayeleri vardır. Bu yapım 2009 yılında son bulsa da yoğun talep üzerine 2017'de 9 bölümlük bir devam sezonu çekilir. Diziyi izlemediyseniz kesinlikle izleyin derim. Bu dizideki performansı sayesinde 2005 yılı Altın Küre ödüllerinde en iyi erkek oyuncu dalında adaylık kazanır. Dizinin popülerliğiyle beraber Wentworth Miller, It's Like That ve We Ain't Together olmak üzere Mariah Carey'in iki klibinde oynar. Law and Order dizisinin 11. sezonunda konuk oyuncu olarak yer aldıktan sonra tüm dünyada büyük bir gişe başarısı gösteren Resident Evil Afterlife filminde rol alır. Serinin 4. filmi olan bu yapımda kahramanlardan biri olan Chris Redfield'ı canlandırır. 2010 yılında ise oyunculuktan kısmen emekli olur. Eskisi kadar yoğun işler yapmaz. İlerleyen dakikalarda anlatacağım üzere birçok projede yer alır. Ama hiçbirisi uzun soluklu olmaz. Bu yarı emeklilik döneminde kendine hiç dikkat etmeyen Wentworth Miller çok fazla kilo alır. Ve kilo aldığı fotoğraflar internette dolaşmaya başlar başlamaz sinema dünyasının gündemine oturur. Eski halinden eser dahi yoktur. Bu fotoğrafların internette viral olduğunu gören Wentworth Miller şu açıklamayı yapar. Bugün kendimi bir internet konusu olarak gördüm. İlk defa olmuyor ama bu diğerlerinden çok farklı. 2010'da oyunculuktan yarı emekli oldum. Nedeni ise intihara meyilli olmamdı. Bunu her zaman söyleyip konuştum. O zamanlarda kimsenin haberi dahi yokken sessizce acı çektim. Acı ve utanç içinde kendime zarar veriyordum. Kafamın içindeki sesler kendi kendimi yok etmemi söylüyordu. İlk defa değildi bu. Çocukluğumdan beri yaşıyordum bunu. Depresyonla her zaman mücadele ettim. Savaştım, farklı ilişkiler yaşadım ve gecelerce uykusuz kaldım. 2010 yılında yetişkin hayatımın en dip noktasını yaşadım. Kendimi yemek yemeye verdim. Alkol, seks ya da kötü maddelere de bulaşabilirdim. Ama ben yemeği tercih ettim. Kilo almamın sebebi bu aslında. İyi bir amaca hizmet etti. Bu fotoğrafı ilk gördüğümde itiraf etmeliyim ki canım çok yandı. Nefes almak dahi istemedim. Ama bu acılı bir süreçti ve geçti. Wentworth Miller bu fotoğraf yayınlandıktan kısa bir süre sonra eski formuna yeniden kavuştu.
They had pumps to keep the water out of the foundations. When the electricity failed, some of the lower levels.
2010 yılında bir takma ad kullanarak Stoker filminin senaryosunu yazdı. Kimse senaryoyu onun yazdığını bilmedi. Ve bu senaryo 2010 yılında filmi yapılmamış en iyi 10 senaryo arasına girdi. Hollywood'da elden ele dolaştı. Miller kimliğini açıkladıktan sonra 2013 yılında Stoker adıyla gösterime girdi. Filmde Nicole Kidman ve Matthew Goode gibi isimler yer aldı. Bu film eleştirmenlerce yılın en iyi gerilim filmi olarak seçildi. Temmuz 2014'te bir süper kahraman dizisi olan Flash'ın kadrosuna Kaptan Cold olarak katıldı. İlk sezonun 4.
Bölümünde ilk kez göründü. 2016'da yayın hayatına başlayan Legends of Tomorrow dizisiyle aynı role yeniden hayat verdi. Dizinin ilk sezonunda Legends of Tomorrow'dan ayrılsa da Arrowverse dizisinde defalarca Leonard Start yani Kaptan Cold rolünü yeniden oynadı. 2016 yılında yapımcılığını Voltage Pictures'ın üstlendiği ve bir korku yapımı olan The Disappointment Room filminin senaryosunu yazdı. Bu iş Wentworth Miller'ın ilk başarısızlığı oldu. Film eleştirmenlerden kötü not aldı. 2019 yılında Batwoman dizisinde Leonard karakterini canlandırdıktan sonra sessizce köşesine çekildi. 2020 yılında ise ani bir karar alarak artık filmlerde ve dizilerde oynamayacağını açıkladı. Söylediklerini de yaptı Wentworth Miller ve o günden bugüne kadar hiçbir projede yer almadı. Belki de en büyük problemi içinde yaşadığı çatışma ve aldığı olumsuz eleştirilerdi. Çok iyi bir oyuncu olsa da gay olduğunu söylediği andan itibaren birçok eleştiriye maruz kaldı. Bu yüzden özel hayatını her zaman gizlemek durumunda kaldı. İçinde yaşadığı her şeyi kendisine sakladı. Eşcinsellikle ilgili ilk iddia 2007 yılında InStyle dergisi tarafından ortaya atıldı. Ancak Wentworth Miller bunu yalanlayarak öyle bir şey olmadığını söyledi. 2013 yılında ise Rus hükümetinin eşcinsellere yönelik muamelesinden rahatsız olduğunu söyleyerek St. Petersburg Uluslararası Film Festivali'ne katılmayı mektup yazarak reddetti. Aynı yıl Seattle'da düzenlenen insan hakları kampanyasında bir konuşma yaptı ve burada eşcinsel olduğunu kameralar önünde açıkladı. Aynı konuşmada birçok kez bu yüzden intihara teşebbüs ettiğini söyledi. 27 Temmuz 2021'de son bir açıklama daha yaptı ve bu açıklamada bir yıl önce kendisine otizm teşhisi konulduğunu söyledi.
And I'm gay. That feeling of being singular and different and alone carried over into my 20s and into my 30s. I had multiple opportunities to speak my truth, which is that I was gay. But I chose not to. Because when I thought about the possibility of coming out, about how that might impact me and the career I'd worked so hard for, I was filled with fear. Fear and anger. Every day was a test, and when you failed the test, which was guaranteed, there was a price to pay. And like many of you, I paid that price. The first time I tried to kill myself, I was 15.
Wentworth Miller yaşadığı büyük karmaşalar içinde hayatta kalmayı başarmış özel bir oyuncu. Tercihleri ve yönelimleri milyonlarca defa tartışılsa da sinemadaki başarısı hiçbir zaman tartışılmadı. Yer aldığı her projede başarılı oldu. Umarım yakın zamanda ekranlara yeniden dönerek başarısına başarı katmaya devam eder. Tercihleri yüzünden tokat üzerine tokat yiyen, bunalımla geçen yıllara rağmen hayatta kalmayı bilen, İçindeki yalnızlığı kimselere anlatamayan ve sinemada onu keyifle izlerken içinde fırtınalar koptuğunu bilmediğimiz bir Wentworth Miller geçiyor bu hayattan.